Merhaba, ben Yakubi. Hiç kötülüklerin içinde tek başına doğrulukla ayakta kalmaya çalıştın mı? Ve herkes yanlış yoldayken sen, ben Rabbime sadık kalacağım diyebildin mi? İşte böyle bir kalbe sahipti Hazreti Lut aleyhisselam. O bir peygamberdi ama aynı zamanda yalnız bir adamdı. Kendi kavminin sapkınlığına karşı tek başına mücadele etti. Onların ahlaksızlıklarına rağmen nefretle değil, merhametle yaklaştı. Onları defalarca uyardı. Allah'ın rahmetine çağırdı. Ama çoğu onu dinlemedi. Hazreti Lut'un kıssası iffetin, sabrın ve imanla kötülüğe direnişin hikayesidir. O, karanlığın içinde ışık olmayı seçti. Allah ona dayanma gücü verdi. Kalbini sabırla doldurdu. Ve sonunda hak ile batılın nasıl ayrıldığını insanlara gösterdi. Şimdi gelin hep birlikte Hazreti Lut Aleyhisselam'ın adalet, merhamet ve imanla dolu hayatına adım adım bakalım. Peygamberler zincirinin halkası. Hazreti Lut Aleyhisselam, Hazreti İbrahim'in yeğeniydi. Henüz gençken amcasının davetine kulak vermiş, tevhid inancını kabul etmişti. Allah onu kavmi ahlaki çöküntüye sürüklendiğinde doğrulukla dirensin diye peygamber olarak seçti. Hazreti Lut'un görevi sadece bir topluma değil, tüm insanlığa ahlakın kaybı helak getirir gerçeğini hatırlatmaktı. O hem soy hem de ahlak bakımından Hazreti İbrahim'in mirasını taşıyan bir nebi oldu. Gönderildiği kavim Sodom halkı. Hazreti Lut aleyhisselam Ürdün civarındaki Sodom ve Gomorra şehirlerine gönderilmişti. Bu kavim insanlık tarihinin en ağır ahlaki sapkınlıklarından birine düşmüştü. Kadınları terk etmiş, erkeklerle ilişkiye girmeyi normalleştirmişlerdi. Ancak sapkınlık sadece cinsellikte değildi. Misafir haklarını çiğniyor, yollarda eşkıyalık yapıyor, kötülüğü normalleştiriyorlardı. Hazreti Lut'un çağrısı, imana ve iffete dönün. Hazreti Lut kavmine defalarca öğüt verdi. Ey kavmim, kadınları bırakıp erkeklere mi gidiyorsunuz? Bu, alemlerde eşi görülmemiş bir sapıklıktır. O, onları sadece ahlaka değil, tevhide çağırıyordu. İsyan eden kalpler ise inatla, biz Lut'un kavmini şehirden kovarız diye tehdit ettiler. Yalnız bir peygamber. Hazreti Lut'un çağrısına çok az insan iman etti. Toplumu onu dışladı, alaya aldı, yalnız bıraktı. Ama o asla pes etmedi. Sabrını dua ile besledi. Her gün Rabbine sığınıp kavmi için gözyaşı döktü.
İman etmeyen eşi. Hazreti Lut'un en büyük imtihanlarından biri kendi eşiydi. Eşi kavmin sapkınlığına gönül vermiş, iman etmemişti. O Allah'ın emrine değil, insanların hevasına uymayı seçti. Helak emri geldiğinde o da geride kalanlar arasındaydı. Meleklerin gelişi. Bir gece Hazreti Lut'un evine yakışıklı gençler kılığında üç melek geldi. Hazreti Lut onların elçi olduğunu bilmiyor, onları korumak için endişe ediyordu. Çünkü kavmi sapkınlığıyla tanınırdı. Misafirlere saldırmaktan çekinmezdi. Bu an Hazreti Lut'un kalbindeki korkunun imanı nasıl güçlendirdiğinin göstergesidir. Kavmin saldırısı. Sodom halkı Hazreti Lut'un evine hücum etti. Misafirleri istedi. Hazreti Lut onlara yalvardı. Ey kavmim! Misafirlerime kötülük etmeyin. Allah'tan korkun. Ama onlar körleşmişti. Hazreti Lut'un sözleri vicdanlarına ulaşmadı. İşte o anda melekler kimliklerini açıkladılar. Ey Lut! Artık endişelenme. Biz Allah'ın elçileriyiz. Helak emrinin gelişi. Melekler Hazreti Lut'a sabah olduğunda kavmin yok edileceğini bildirdi. Ona ailesiyle birlikte şehirden çıkması ama geriye bakmaması emredildi. Kavmin üstüne gökten taşlar yağacak, şehir altü üst olacaktı. Bu sadece bir ceza değil, insanlık için ibretin başlangıcıydı. Kaçış ve geriye bakmamak. Hazreti Lut iman edenlerle birlikte sabah olmadan yola çıktı. Eşi ise kalbiyle kavminde kaldı. Geriye dönüp baktığında helak edilenler arasına katıldı. Bu olay itaatin ne kadar hayati olduğunu gösterir. Allah'ın emri bazen ardına bile bakmamayı gerektirir. Helakın gerçekleşmesi. Güneş doğarken Sodom yerle bir edildi. Altı üstüne çevrildi. Gökten taşlar yağdı. O şehirde ne bir ses kaldı ne de bir iz. Kur'an-ı Kerim'de bu olay defalarca hatırlatılır. O şehirlerin kalıntısı hala bir ibrettir. Hazreti Lut'un kurtuluşu ve şükür anı. Hazreti Lut ve iman edenler helakın gerçekleşmesinden güvenle kurtuldu. O gözyaşları içinde Rabbine şükretti. Rabbim, beni fasık kavimden kurtardın. Artık imtihan bitmiş, tebliğ vazifesi tamamlanmıştı. Ama Hazreti Lut'un kalbi hala kavmi için merhametle doluydu. Hazreti Lut'un sonraki hayatı. Helaktan sonra Hazreti Lut'un nereye gittiği Kur'an-ı Kerim'de kısaca geçer. Rivayetlere göre o, iki kızıyla birlikte küçük bir kasabaya yerleşti. Ömrünün kalanını dua ve tebliğ ile geçirdi. Allah onu sabırla tamamlanan bir peygamberlik hayatıyla yüceltti.
Lut kavmi neden helak oldu? Onların helakı yalnızca sapkınlık yüzünden değil, Allah'a isyan ve zulüm yüzündendi. Kötülüğü normalleştirdiler. Hakka güldüler. Utanmayı terk ettiler. Allah'ın uyarılarına kulak tıkadılar. Bu kıssa insanlık tarihine ahlakın en büyük uyarısı olarak geçti. Hazreti Lut'un kavmine merhameti. O, halkını defalarca affetmek istedi. Dua etti. Ama onların kalpleri mühürlenmişti. Yine de nefret etmedi. Çünkü peygamber nefret etmez, uyarır. Bu merhametin en yüce örneklerinden biridir. Günümüz için ahlaki bir uyarı. Lut kavminin helakı yalnızca geçmişte kalmış bir olay değildir. Kur'an-ı Kerim bu kıssayı sadece tarih anlatısı olarak değil, ahlaki bir uyarı olarak da tekrar tekrar hatırlatır. Zira her çağda insanlık benzer sapmalara düşebilir. Hazreti Lut'un kıssası bize şunu öğretir. Yanlışı çoğunluk yapıyor diye doğru olmaz. Hazreti Lut'un kızlarının imanı. Hazreti Lut'un iki kızı babalarına sadık kaldılar. Onlar iman ettiler. Allah'ın emrine boyun eğdiler. Anne inkar ederken kızlar imanla kurtuldu. Bu, iman kan bağıyla değil, kalp bağıyla kazanılır gerçeğini gösterir. Meleklerin görevi ve ilahi adalet. Gönderilen melekler aynı zamanda ilahi adaletin tecellisiydi. Onlar yalnızca Lut'u korumakla değil, Allah'ın hükmünü uygulamakla görevlendirilmişti. Bu olay Allah dilerse bir toplumu bir anda değiştirebilir hakikatini gösterir. Yeryüzünde hiçbir güç Allah'ın hükmüne karşı duramaz. Hazreti Lut'un sözlerinde gizli hikmet. Kur'an-ı Kerim'de Lut'un sözleri kısa ama derindir. Rabbim, beni ve ailemi onların yaptıklarından kurtar duası tüm peygamber dualarının özüdür. O dua çaresizliğin değil, teslimiyetin sesidir. İman eden her yürek o duada kendini bulur. Dua, insanın en sessiz direnişidir. Şehrin alt üst oluşu. Sodom'un altı üstüne çevrilmesi yalnızca bir yıkım değil, bir ilahi mesajdı. Yeryüzü günaha sessiz kalan bir toplumu taşıyamaz hale gelmişti. Gökten taşlar yağdı. Kibir kuleleri bir anda yerle bir oldu. Bu olay Allah'ın kudretinin açık bir tecellisidir. Yeryüzü zulme değil, adalete şahit olmak ister. Hazreti Lut'un üzüntüsü ve tesellisi. Kavmi helak olduğunda Hazreti Lut büyük bir hüzün yaşadı. Onların helakını değil, hidayet bulamayışlarını ağladı. Ama Allah onu teselli etti. Sabırla kalbini güçlendirdi. O an peygamberlik merhametinin en saf haliydi. Gerçek merhamet hata edene bile hidayet dilemektir.
İffetin peygamberi. Hazreti Lut, iffetin, temizliğin ve ahlaki duruşun sembolüdür. Onun hayatı modern çağın kirliliğine karşı bir aynadır. Dünya değişse de iffet değişmez. Çünkü iffet Allah'ın kullarına verdiği en yüce emanettir. İffet kalbin nurudur. Onu koruyan asla karanlıkta kalmaz. Kur'an-ı Kerim'de Lut kıssasının önemi. Hazreti Lut'un kıssası Kur'an-ı Kerim'de birçok surede geçer. Hicr, Araf, Hud, Ankebut. Her anlatım farklı bir yönü vurgular. Biri ahlakı, biri sabrı, biri uyarıyı. Bu çoklu anlatım Hazreti Lut'un kıssasının evrenselliğini gösterir. Her çağ bu kıssada kendi sınavını görür. Kur'an-ı Kerim'de her kıssa zamanın ötesine konuşur. Hazreti Lut'un mirası, ışıkla bitmeyen yalnızlık. Hazreti Lut yalnız yaşadı ama yalnız ölmedi. Çünkü arkasında çağlar boyunca ışık saçan bir örnek bıraktı. Allah onu peygamberlerin en sabırlılarından kıldı. Onun hayatı bir çağrıdır. Karanlıkta bile nur ol. Ve her mümin bilir ki Lut'un duası hala yankılanır. Rabbim, beni fasık kavimden kurtar. Bir peygamber gider ama bıraktığı nur ebedi kalır. Hazreti Lut'un kıssasını dua ve kapanış ile bitirmek istiyoruz. Videomuzdan istifade ettiyseniz beğenmeyi, yeni içeriklerimizden haberdar olmak için takip etmeyi unutmayın. Dua ve kapanış. Ey kalpleri dilediği gibi yönlendiren Rabbimiz! Bize Hazreti Lut'un kalbinden bir parça sabır, dilinden bir parça doğruluk, gözlerinden bir parça merhamet nasip eyle. O, karanlığın ortasında tek başına bir kandil oldu. Bizleri de aynı karanlıkların içinde hakikatin ışığı kıl. Bize doğruyu söyleme cesareti, yanlıştan yüz çevirme iradesi ver. Ey Allah'ım! Bizi Lut kavmi gibi nefsinin kölesi olanlardan değil, Hazreti Lut gibi nefsine hakim, kalbini sana teslim eden kullarından eyle. Bize iffeti sevdirdiğin gibi günahı da çirkin göster. Temiz kalabilmeyi, yalnız kalsak da doğruyu savunabilmeyi öğret bize. Rabbimiz, kötülüğe ses çıkaramayan, yanlışın içinde susan kalplerden eyleme bizi. Bize Hazreti Lut'un cesaretini, Hazreti Lut'un vakarını, Hazreti Lut'un yalnız ama onurlu yürüyüşünü nasip eyle. Senin rızan uğruna kaybetmeyi, dünyanın alkışına tercih edenlerden olalım.
Ey affedici Rabbimiz! Toplumlar bozulduğunda, kalpler karardığında bize yeniden Hazreti Lut'un duasını hatırlat. Rabbim, beni fasık kavimden kurtar ve bizi onun yolundan giden salih kulların arasına dahil eyle. Kalplerimiz Hazreti Lut'un sabrıyla dirilsin. Gözlerimiz Hazreti Lut'un duasıyla nurlansın. Ömürlerimiz Hazreti Lut'un teslimiyetiyle dolsun. Amin.